yasayı kesinlikle Avrupa'da böyle yok. Hangi yasa ya? Kadın hakları. Kadın hakları. Kadın, kadın. kadın, kadın hakları ne yapmış Size neyin rahatsız Kardeşim, ediyor? Kardeşim bak şimdi kadınıma bir tokat atamıyorum. Niye? Kızına bir şey söylemiyorum. E, e, bir insan hakkı aykırı değil mi? Hayır hayır böyle yasaya. Senin seni yenge hanım. Bir dakika. Yenge hanım sana bir tokat. Bir dakika. Yenge hanım sana bir tokat atabiliyor mu? Yok. E peki sen niye yenge hanıma sokakta ha, Haksız olduğu zaman benim ailemdir. Onu terbiye edebilirim. Kızını terbiye edebilirim bacını terbiye edebilirler. Terbiye edebilirim. etmek ayrı, Şu dayak an, atmak anda ayrı. Sayın millet, Bak, sayın, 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 Milletvekili, sayın, Sayın Ya abi sen derdin ne? Derdin ne bu mi? yasayı engelleyin. Ne yasası abi? Kadın hakların yasası. Abi senin kadın dediğin yengem senin eşin değil mi? Evet eşin. Senin hayat mi? arkadaşın değil abi, mi? Evet, evet. Senin hangi haklara evet. sahip olman gerekiyor? Onda o haklara sahip olması dinen insanen doğru bir şey değil mi? Ya doğrudur ama Ee doğrudur ben bak, yapmadan. Ya bak şimdi sen, ben seni anlayabileceğin şekilde şey söyleyeyim. Yani bekliyorum. Geliyorum. Yani biz kalkıp sen diyoruz efendim ben e, e, terbiye etmek. Terbiye etmek, ayrı, dayak atmak ayrı. Evet. Şiddet evet. uygulama ayrıdır. Evet. Evet. E kadının da size bizi terbiye etme hakkı var. Evet. Benim eşimin de beni terbiye Baş etme Allah hakkı var. Nasıl kadın nasıl kocasını terbiye ediyor? Ya, ya, ya abi